Herkese merhabalar.
Ezgi'cim.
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 İsmi işine bu kadar yakışan başka kimseyi tanımadım.
Ruhunu, hayata bakışını, neşesini çok sevdiğim bir çocuk.
Güler yüzlü insansın.
Ailenin şamata karakteri.
Çok tatlı bir insansın. Çok kısa zamanda çok samimi bir arkadaşlığımız oldu.
Bu kadar genç yaşta güzel girişimler yaptığı için kendisini çok ilham verici buluyorum.
Potansiyelinin çok daha yüksek olduğunu sen bizden daha iyi biliyordun. Enerjine güvendin. Kendine bu güzel iş yerini açtın.
Babamın tekrardan yeniden bizleri çok güzel bir şekilde duyabilmesine ve anlayabilmesine sebep oldu. Teşekkür ederiz ailemin içine katıldığın için.
Birinci derece olarak annemden biliyoruz. Çok iyi artık duyuyor. Teşekkür ederiz.
Hayatımda arkadaşım olduğuna şanslı hissettiğim insanlar vardır. Bunların en başında da Ezgi gelir.
Her türlü başarılı olacağına sonsuz bir güvenim vardı. Benim yüzümü kara çıkarmadı. Gerçekten çok iyi bir iş kadını oldu.
Her şeyde böyle yanında olmak çok gurur verici.
Gerçekten güçlü bir kadın olarak görmek gurur verici.
Kendisinin bu deli dolu hayatında, başarılı dolu kariyer yolculuğunda çok iyi yerlere geleceğine inanıyorum.
Başarı bir varış noktası değil, daima bir yolculuktur. Bu yolculukta da daima senin yanında olacağız.
Umarım başarıların daim olur.
Başarılarının devamını diliyorum.
Kendisine hayatta başarılar diliyorum.
Başarıların daim olsun Ezgi'cim, seni seviyoruz.
Onu çok seviyoruz.
Ezgi'nin sayesinde böyle güzel günlerde buluşma dileğiyle.
İyi ki benim kızım. Seninle gurur duyuyorum. Seni çok seviyorum.
Club Team olarak Her zaman yanındayız.
her zaman yanındayız. Seni seviyoruz.
Başını belanı sokma Ezgi.
En güzel müzik oldu.